Vallahi sessiz aldım. Dinliyorum. Dinlerken çıldırıyorum. Ya ben her gün söylüyorum, her zaman söyleyeceğim de. İlkokul mezunuyum. Ya şu yorumcular, yani muhalefet olan yorumcular. Ya yalan söylemeyi bırakın. Şimdi Erdoğan çıkıp mitinglerde Allah birdir, peygamber de onun Resulü dese siz muhalefetsiniz ya. İtiraz etmek hakkınız. Ya dinden çıkaracaksınız. Ya ne kadar bu kadar dünya şeyine kaptınız ya. Ya yetmiş milyon aylık alacağım diye. seksen milyon aylık alacağım diye. Veya yüz milyon alacağım diye. İnsan dinden çıkar mı ya? Hepinize yazıklar olsun. Sizin hiçbirinize söyleyecek hiçbir sözüm yok. Allah belanızı versin.